Herkese günaydın. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben yine bomba gibiyim. Özgü içeride uyuttum. Saat şu an 10.30 falan. Kayınvalidemler göz muayenesine gitmişti. Onları kahvaltıya çağırdım. Kahvaltı yapacağız birlikte. O zaman kahvaltıya başlayalım. Evet, ben soframı hazırladım. Annemler de geldi. Şimdi sofraya oturup yemek yiyeceğiz. O zaman bize afiyet olsun. Bugün Özgü ile bir ilki yapacağız. O da ikimiz baş başa gezmeye gideceğiz. Daha sonrasında AVM'de arkadaşım Gizem'le buluşacağım. İlk defa ikimiz baş başa çıkıyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü arabayla AVM'ye gitmek çok zor olacak. Çünkü arabasıyla minibüse binmem lazım. Minibüsten metroyla gitmem lazım. İndirmek, kaldırmak, bir de tek başıma. Murat olsa hiç düşünmem ama artık kanguru kullanmanın zamanı geldi diye düşündüm. Kanguru ilk defa kullanacağım. Nasıl kullanacağım hiç bilmiyorum. Sizinle birlikte öğrenmek için bu videoyu da çekiyorum. AVM'de de zaten inşallah çekmeye devam edeceğim. Kızımız bugün çok minnoş ama birazcık huysuz. Arada oluyor öyle. Kafasındaki tokası çok güzel değil mi ya? Şu an ben de aynadan böyle teyit ediyorum. Sanki ben giydirmemişim gibi. Özgü ile inşallah daha bol bol video çekeceğim. Bugün de ilki deniyorum sizin karşınızda. Bakalım kanguruyla Özgü'yü götürebilecek miyim, becerebilecek miyim? Artık beceremezsem muhtemelen arabayla gitmek zorunda kalacağım. Önce kanguruyu takacağım. Özgü'yü 2 dakikalığına. Anneciğim <laughs> tokam düştü aşkım benim. Tokam düştü. <laughs> Özgü 2 dakikalığına şuraya aşkım. Özür dilerim. Biraz bekletmem lazım seni. Evet.
O zaman kanguruyu denemeye başlayalım. Şöyle yastık da aldım, küçük yastık. Böyle Özgü daha küçük olduğu için muhtemelen kangurunun içinde kaybolacak. Anneciğim birazcık sabret. Kanguru içinde kaybolacak. O yüzden bunu destekleyeceğim.
Özgü, anneciğim. Sanırım aşağıda. Bebeğim. Sevgilim. Şimdi şurası. Şöyle döndüreyim de Özgü'yü bana. Sıkılmasın. Dön aşkım. Dön bir tane. Heh, buradayım. Evet. Evet.
Şimdi bu şekilde kullanılıyor. Şunu sanırım belimden geçireceğim.
Bir bakalım. Nasıl yapabilecek miyim ya? Şurası.
Şöyle şurada bir emniyet kemeri var.
Şu da kemeri sanırım. Bu zaten en sıkı da. Şöyle yapıştırıyorum. Acaba en sıkı mı? Özgü <laughs> de beni izliyor. Anneciğim senin için bunlar. Bence bu oldu. Şimdi şurayı şöyle geçirdim. Tamam. Burasını bakayım nasılmış. Şöyle kemerleri var, tokaları var. Şurayla şura galiba. Peki bu ne? Şuradan bir bakayım.
Evet, şu bolluk güzel gibi. Bir deneyeceğim şimdi Özgü'yü de koyup. Şurasına muhtemelen yastık koyacağım. Hatta şimdi yastıkla bir deneyeyim.
Bugün yastıkta nasıl gezeceğim onu bilmiyorum. Ya da önce bir Özgü deneyeyim, eğer olmazsa. Gel. Gel tamam sıkıldım. Gel. Bu şekilde olmaz. Evet, Özgü nasıl geçeceğim? O zaman şurayı bir açalım. Murat arkadaşlarıyla buluştu. Ben de bugün arkadaşımla buluşacağım. Bir saniye anneciğim. Seni 3 saniyeliğine evet aldım. Geri alıyorum seni. Hoppacık. Hadi gel bakalım. Hadi bismillah diyelim aşkım. Şuradan bacakların geçilecek Özgü. Şimdi ben şunları bir takayım önce. Heh, tamam. Şu an can çekişiyor gibi gözüküyor. Şuradan bacakların. Bacakların aşkım. Evet. Evet. Hadi bakalım. Oh. Anneciğim ne yapıyorsun? Tamam. Şuradan çoraplarımız çıktı. Evet bir tane.
Ama bakın Özgü çok aşağıda oldu.
Ben buraya yastık koyacağım ama öncesinde şunu bir bağlamam. Anneciğim özür dilerim. Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi şu yastıkla. Hoppacık. Tamam anneciğim. Sıkıntıya hiç gelemiyoruz. Hiç gelemiyoruz. Şu an oturuyor gibi. Otur bakalım. Şöyle kal bakalım.
Kanguruyla denememiz olmadı. Birincisi hem bu kangurunun tipi bence olmadı. İkincisi Özgü daha küçük herhalde, o yüzden de olmadı.
Şu an üzüldüm. Arabayla nasıl gideceğiz bilmiyorum. O zaman arabayı ben hazırlayacağım mecburen. Artık arabayla bir şekilde gideriz. İnşallah böyle otobüslerde, minibüslerde yer verirler ya da yardımcı olurlar. O zaman Allah yardımcımız olsun diyorum. Kızım, haydi gezmeye. Evet, biz çıktık şimdi. Çok fazla rüzgar varmış. Gözleri kamaşıyor. Çok hassas herhalde gözleri. Alışık da değil galiba. Daha alışamadı. Biz gidiyoruz. O zaman bismillah diyelim, yola çıkalım. Gidiyoruz anneciğim gezmeye. <laughs> El salla ablalara. Aferin sana. Uslu kızım benim. Şimdi minibüsten indik. Aslında baktığınızda çok uzun bir mesafe değil ama alışmam lazım arabayla her yere gitmeye. Çünkü yarın öbür gün Kadıköy'e gideceğim, karşıya geçeceğim kızımla. Gezeceğim yani. Boş durmayacağız. Şu an çok güneş var. Gözükmüyor olabilirim. O yüzden ilk minibüs deneyimimiz başarıyla sonuçlandı. Yardım da istedim zaten. Yardım da ettiler sağ olsunlar. Biri şey yazmış. İşte ben gönderi olarak paylaşmıştım. Bana bugün şans dileyin, Özgü'yle ilk defa yalnız çıkacağım diye. Biri şey yazmış. İşte sanki savaşa mı gidiyorsun falan yazmış.
Onun da var.
<laughs> Savaşa gitmiyorum tabii ki. Ama beni yeni anneler mutlaka anlayacaktır. Böyle bir tedirginlik, bir heyecanlı olma durumu illaki var. Gerçi şöyle de bir şey var. Biz anneler zaten savaşçı değil miyiz? O zaman biz metroya doğru ilerleyelim. Gizem'le metroda buluşacağız. Oradan da AVM'ye geçeceğiz. Evet, biz şimdi metrodayız. Gizem de geldi. Gizem bir takipçilerime merhaba. Bir haydi.
Merhaba.
<laughs> Gizem benim liseden arkadaşım. Zaten çoğu arkadaşım liseden neredeyse. Gizem'le birlikte AVM'ye gideceğiz, oturacağız. Muhtemelen bir Gratis'e Watsons'a uğrarız. İndirimler varmış.
Aynen.
Oradan bir far paleti alacağım. Ondan sonrasında bir yere otururuz. Muhabbet, sohbet.
Ne çekmiyorsun değil mi?
Metrodayız. Asansör kullanalım dedik. Ancak yani şurada asansöre binecekler. Şurada zaten belirtilmiş. Bizim dışımızda herkes bindi ve aralarında şu dördünden hiçbiri yoktu. Gerçekten duyar konusunda ülke olarak bence sonuncu ülke falan olabiliriz. Yani burada çocuklu, hamile, engellilerin gitmesi gerekirken normal insanlar gidiyor. Gerçekten üzücü. Evet, Piazza'ya geldik şimdi. Burada bir AVM burası. Bir tane terlik denedim. Size onu göstereceğim. Şöyle bir terlik denedim. 50 TL fiyatı. Ama bir sevemedim ya.
Yok, hiç benlik değil. Watsons'tan Revelation'ın farını aldım. 20 TL indirimden aldım. Çok güzel. Şu parlı olanları muhtemelen özel günlerde kullanacağım. Burada çoğu ton var. Arkada da Özgü'yü görüyorsunuz. Gizem teyzesi de onu seviyor. Çok uygun. İnşallah bu videoyu yüklediğimde bu indirim hala devam ediyordur ve yararlanabilirsiniz. Biz şimdi Mado'ya geldik.
Ya da çek oradan Özgür'ün yanına otur.
Gizem'le oturmaya. Bakın burada kim var. Yine beni bırakmadın rahat. Ben kızımla baş başa takılamayacak mıyım arkadaşlarımla canım?
Yani?
Ha? Niye beni rahat bırakmıyorsun?
Ben mi? Seni değil kızını rahat bırak.
Artık tabii Özgü unutuldu. Kızı var. Böyle oluyor işte. Görün kızlar, görün.
Nasıl bir aşk ya? Bak nasıl bakıyor.
Babasını çok sever.
Nasıl
Al.
Anneciğim el salla. <laughs> Tokasız olmayın, tokası olmayınca çok erkeğe benziyorsun sen ya.
Hayır.
Ya. Ya. Maşallah sana.
Açık çay ne çay? Benim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Anneciğim, el salla. El salla kızım. Bak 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 buradayım.
Bak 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 bak. Anneye bak. Anneye bak.
Yok, o bir şey gördü. O hareket eden bir şey gördü.
Aynen.
Ya.
Ne?
<laughs>
Resmen cevap mı verdin sen teyzeye? Cevap mı verdin teyzeye sen?
Çevirsene bir güzel. Anneciğim. Evet, biz şimdi evimize dönüyoruz. Çok güzel bir gündü yine. Çok hareketli bir gündü. Metro ile evime gideceğim. Murat da oradan alacak beni. Değişik bir ses var. Şu tarafta alayım. Bu metrolar gerçekten İstanbul için kurtarıcı gibi bir şey. Aşırı güzel bence ve çok kolay. Yani İstanbul trafiğine ilaç gibi geldi bu metrolar. Evimize dönelim artık, yorulduk kızımla. Özgü de uyumak üzere yine. Bayağı bir süre uyumadı. Şimdi uykuya dalacak gibi.